Şimdi beraber buradan gitmek biz nereye? Restorana yemek yiyecek. Sonra beraber denizde cıp luku luku.
Aa, bak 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 bunun haline bak edepsiz. Aa.
Oradan yüzmeye gitmek. Ya nereye gidiyorsunuz? Beraber oturup konuşacaktık. He? Daha sonra ben sizi bulurum.
Lan Maho!
Allah. Ağam buyur.
Ne rahatsız ediyorsun insanları?
Rahatsız etmeyeyim ağam. Ben onlara sorayım. Yani memleketimizden memnunlar mı, değiller mi? Bir şey isterler mi? Yemek isterler mi falan. Onlara sorayım.
Ayıp ediysen Maho. Turist olunca rahatsız etmek serbest mi oluyor?
Nasıl anlaşıyorsun sen bunlarla?
Tavsancı ağam. Yani derdimi anlatabilecek kadar konuşayım.
Defol Maho, gözüm görmesin. Tarzanca anlaşıymış. Hayvan oğlu hayvan.
Ortalık yerde de sövme şu çocuğa.
İyi oldu iyi. Sabahtan beri sövmeydim, rahatladım. Hayvan oğlu hayvan. Yürü.
Ah, benim kızımın uyku saati gelmiş de benim kızım uyumaz mıymış? İnatçı kızım. Oh.
Hi Maho.
Hayır, eyvallah, eyvallah. Bir mukabele. Maşallah, afiyet olsun.
Allah'ım sabirin ya.
Elleme şu çocuğu.
Ya ne elleyeceğim hayvan oğlu hayvanı? Saçmalama Allah aşkına.
Aa, Bora değil mi o? Hani Avrupa'ya transfer olacaktı. Demek olmamış. Belki gitmeden önce tatil yapıyordur.
Sinemciğim, istersen ben uyutayım, sen yemeğini ye yavrum hadi.
Aa, siz zahmet etmeyin Nur Hanım. Ben alayım çocuğu bir dolaştırayım.
Ne zahmeti canım? Siz yemeğinizi yiyin, ben ilgilenirim torunum.
Yok ben zaten aç değilim pek. Ben alayım kızım, dolaştırayım biraz çocuğu. Ha?
Gerek yok, gerek yok. Allah Allah. Ben zaten akşamları yemek yemiyorum. Siz yiyin efendim.
Tamam şöyle yapalım. En iyisi bu olacak. Ha.
Al, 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 al. İkiniz birden ilgilenin, tamam mı? Oh.
Aa, kızım.
Dostum, akşam gidiyoruz değil mi?
Kanka, eşeğin kulağına su kaçırdım be abi. Tamam gidiyoruz dedik ya.
Abi ne bileyim ya. Etrafımızda bir sürü dönek var, bilmiyor musun?
Ne var?
Dönek.
Dönek.
Bülent'ciğim dönek derken?
Dönek şey.
Ha, ne?
Döne de, döne döne, döne döne. Hep beraber döne döne. Dönerekten, sarhoşluktan ölerekten bizi gömsünler yıldızlara.
Ay arkadaş be. Kanka, ben şirketteki metin yazarını kovayım. Nasılsa sen varsın, o para da bana kalsın, yiyeyim ya.
Ha, bütün işleri ben yapayım yani.
Ha, yap işte.
Oh bakıyorum kavga bitti.
Kızım şunu bir üstüne örtsek klimalardan çocuk üşütür belki ha?
Allah'ını seversen bakar mısın? Urfa kilim deseni yapmış. Giydirir miyim ben bunu çocuğa?
Anne hadi.
Zahmet etmişsiniz, giydiririz.
Keşke kendim giydirseydim sabahına. Zaten bu sosyete karı giydirmez bunu.
Allah aşkına.
Doğru dürüst de bakamayız zaten.
Yeter Esma, yeter.
Ay kendisi baksın diyeceğim ama baktığı da ortada. Yazık olur çocuğa yani.
Efendim işim? Ne? Dur, dur duyamıyorum seni. Bekle bir saniye.
Ağam müsaade eyleyin, ben bir yatsı okunmuş mu okunmamış mı bir onu sorayım geleyim.
Çocuklar, hadi kuşum yemeğiniz bittiyse kalkın odanıza gidin.
Ya biraz daha dursaydık be anne.
Tamam kuşum, durursunuz. Yarın akşam durursunuz. Yol yorgunusunuz, deniz yorgunusunuz. Hadi gidin yatın dinlenin bir tane.
Hadi hocam.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Ne zaman geldin işim?
Bir hafta falan oldu. Bizim kızlarla kafa dağıtıyoruz.
İyi yapmışsın tabii. Hakkınız sizin de.
Biz buradan Kedi Bar'a geçeceğiz. Biliyor musun yerini?
Kedi bar? Ha, biliyorum tabii. Biliyorum kedi barı.
Allah aşkına gelin işte siz de.
Ya bilmiyorum, bir sormam lazım kendisine. Bir sorayım, ben ona göre ararım seni.
Tamam canım.
Tamam canım. Tamam, görüşürüz. Hadi hoşça kal. Sağ ol.
Görüşürüz.
Aha, Bülent kardeş ne haber ya? Ben de sana şeyi soracaktım. Kedi bar nerededir?
Sana ne bu?
Peki ama sonra sonra da Bağdat bulunur yani. Oraya damsız girilir mi?
Girilmiyormuş mu?
Ha. Ama bilirsen <laughs> azimle duvarı deler. <laughs> Bir şey soracaktım. Yeşim Hanım beni sordu mu?
Ya bir yürü gitme ya.
Sormuştur, sormuştur. Mahucum demiştir bana. Mahucum. Affedersiniz, bu kedi bar nerede?
Selam Bora abi. Ben senin çok büyük bir hayranınım.
Biz de. Biz de.
Biz de. Bir fotoğraf çektirebilir miyiz?
Olmaz.
Niye?
Eğer sizinle fotoğraf çektirseydim açlıktan ölürdüm burada. İkileyin hadi. Şimdi sizi gören başım üşüşür. Hadi naş, naş.
Artiste bak lan. Ben Mehmet Topal'la maç yapmış adamım. Tövbe tövbe.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.